Pazarındayız. Vatandaşa ve esnafa fiyatlar nasıl diye soracağız. Bakalım herkes durumundan memnun mu? Ablacığım kolay gelsin. Nasıl gidiyor pazar?
İyi.
Neler var tezgahta?
Tezgahta peynir, zeytin, incir.
Hepsi kendi ürünün mü?
Evet, kendi.
Ne kadar fiyatları?
150, 180.
Peki vatandaşın talebi ne yönde? Alım var mı?
Alım olmuş olsun bu sıra beklemiz. Daha bir topan kesi satamadık. Hangimizin alım gücü vardı bu şeyin olacak?
Evet. Peki fiyatlar geçen haftaya göre değişiklik gösterdi mi?
Göstermedi.
Aynı mı? İyi hadi bakalım, kolay gelsin.
Hadi güle güle. Böyle gideriz aç kalacağız.
Bir daha söyle, anlamadım.
Böyle gideriz diyorum, aç kalacağız daha. Bırak alım gücümüzü.
İyi hadi kolay gelsin.
Belediye encümen adayı.
Kim?
Serdar
Yok mu abi?
Pazarla alakalı.
Pazarla alakalı yapıyoruz ya.
Pazarla alakalı.
Abi önce sen başla.
Hayır, hayır.
Tamam, sizi alalım. Önce sonra abiden alırız. Nasıl gidiyor pazar? Ablacığım neler aldın?
Vallahi her şey aldım güzel ablam.
Nasıl fiyatlar?
İyi, güzel, uygun.
Kaç parayla çıktın pazara?
Vallahi 1 milyar para vardı. Saymadım kaç para bozdum.
Evet. Bir şey soracağım bir de.
Bilmiyorum.
En pahalı aldığın malzeme hangisi?
Kırmızı bu.
Ha, kırmızı bu.
Kaç paraya aldın onu?
250.
İyi hadi bakalım.
Yoksa kamera mı çekiyorsunuz beni? Eyvah!
Abi sence nasıl fiyatlar?
Siz pek yamazsınız siz.
Fiyatlar aynı abim ya, değişen bir şey yok. Normal yani vatandaş
Ya siz neden çekiyorsunuz bak telefonları?
bütçesine göre yani biraz normalde pahalı.
Siz peki kaç parayla çıktınız alışverişe?
Valla ben hiç masraf görmüyorum, ben bekarım.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
İyi hadi bakalım.
Allah'a emanet olun abi, görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Hadi teyzeciğim.
Beni silin bakayım oradan.
Hayır, seni silmek yok.
Evet.
Kendin izle TV'den tamam mı? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım, güle güle.
Vuracağım şuraya. Abicim hayırlı işler.
Teşekkürler.
Nasıl gidiyor pazar?
Çok iyiyiz. Sen oğlanla konuş.
Oğlan neredesin ya?
Bak orada bak. Ondan konuş.
Abicim hayırlı işler.
Hoş geldiniz kardeşim.
Heh, kolay gelsin.
Sağ olun.
Merhabalar. Nasıl gidiyor pazar alışverişiniz?
Pazara alışveriş nasıl gidecek? Pahalı, pahalı. Pahalı. Her şey pahalı.
Kaç paraya
Bunlar her şey pahalı satıyor. Kaç para elma la?
80, 80 lira.
Gördün mü? Yani 50 lira, 50 lira olsa, 35 lira olsa olmaz mı? Olur. Maalesef şu anda hayat pahalı, pazar pahalı. Allah vatandaşımıza yardımcısı olsun. Kardeşim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Abi senle de yapsak.
Yapma yapma vallahi yapma.
O zaman baba gel.
Ben oraya git ben.
Abi gel gel. İyi hadi git. Merhabalar. Abicim alışveriş nasıl gidiyor?
Sağ olun.
Nasıl gidiyor alışveriş?
İyi işte almaya çalışıyoruz.
Pazar nasıl?
Pazar pahalı ya.
Fiyatlardan memnun muyuz?
Ne kimse memnun değil zaten.
Kaç parayla çıktınız pazara?
Pazara mı? Ya bizim biraz çok biz burada pazar kendimiz de pazarcıyız zaten.
Öyle mi?
Öyle evet.
Peki vatandaşın talebi nasıl? Pazarcıysan mesela alım gücü nasıl insanların?
Yok.
Yok mu?
Düşük.
İyi hadi bakalım kolay gelsin.
Vallahi müşteri çok onunla uğraşıyor.
İyi tamam hadi kolay gelsin. Tamam. Kolay gelsin abicim. Nasıl gidiyor pazar?
Sağ ol abla. Kötü.
Nasıl fiyatlar?
Düşük.
Patates kaç para?
10 lira.
Soğan.
10 lira.
Peki vatandaşın talebi ne yönde? Satışlar nasıl?
Valla satışlar iyi değil hiç. Hiç iyi değil hem.
Peki bu fiyatlar değişir mi?
Bilmiyorum değişir mi?
İyi hadi kolay gelsin. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun.
Merhabalar, kolay gelsin ablacığım. Sağ ol. Nasıl gidiyor pazar?
Teşekkür ederim. <laughs> İyi gidiyor.
Fiyatlar nasıl?
Normal ya.
Kaç parayla çıktınız pazara bugün?
Bugün 800.
Yeter mi 800?
Yetmez.
Neler aldın?
Daha ilk yeni çıkıyor.
İyi hadi madem. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ablacığım kolay gelsin. Nasıl gidiyor pazar?
Bozuk.
Nasıl fiyatlar?
Hem ucuz hem bozuk. Pazar bozuk.
Neden öyle? İnsanlar almıyor mu?
Almıyor nerede var işte.
Senin tezgahta neler var?
Ürünler var.
Ne onlar? Söyle bana.
Domates, bezelye, limon, soğan.
Domates kaç para?
25, 40,
Bezelye, limon.
50 lira.
Bu peki fiyatlar değişir mi haftaya falan?
Bilmiyorum gari onu bilsem. Değil mi?
İyi hadi kolay gelsin madem. Ablacığım kolay gelsin. Nasıl gidiyor pazar?
İyi.
Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar bu ucuz.
Alım gücü fazla mı insanların?
Bilmiyorum artık. Her şey ucuz. Her şey millete kalsa bağlı diyor.
Senin tezgahta neler var?
Sebze.
En pahalı ne var tezgahta?
Her şey ucuz. Pahalı bir şey yok. 2 kilo.
İyi hadi kolay gelsin.
Kimle yapalım? Merhabalar ablacığım. Pazar nasıl gidiyor?
İyi, pahalı.
Fiyatlar nasıl?
İyi. Hepsi normal.
Kaç parayla çıktın pazara?
800.
Ne aldın? En pahalı aldığın şey ne?
En pahalı da tereyağı aldım.
Kaç para tereyağı?
400.
İyi hadi bakalım. Kolay gelsin. İyi pazarlar. Merhabalar. Ablacığım pazar nasıl gidiyor?
Vallahi yeni çıktım anneciğim. Hiçbir şeyden bilgim yok daha. Yeni çıktım.
Kaç parayla çıktın peki?
Ha, ben şimdi bankadan para çektim. Ondan çıktım. Bilmiyorum ne kadar harcarsam.
Anladım. İyi bakalım. İyi pazarlar.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Merhabalar. Arabayı doldurmuşsunuz. Nasıl gidiyor pazar?
Evet. Sorun.
Ne diyor?
Pazar nasıl gidiyor? Fiyatlar nasıl?
İyi, biraz düşmeye başlamış.
Kaç parayla çıktınız bugün pazara?
Vallahi 2500 liralık aldım.
Peki aldığınız en pahalı ürün hangisiydi?
Ne bir balık var orada <laughs> biraz fazla aldım. Teşekkür ederim.
Tamamdır, teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Abicim hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor pazar?
Çok kötü. Görmüyor musun?
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uçuk. Alıcı da yok.
Yok mu?
Yok.
Senin tezgahta neler var?
Ben size sorabilir miyim? Siz neyin nesi bu şimdi?
Biz pazar için röportaj yapıyoruz. Fiyatlar nasıl? Vatandaş memnun mu? Satıcı memnun mu?
Nerede yayınlanacak?
TV'den de yayınlanacak. Televizyonda.
Hangi TV?
TV'den. Aydın'ın televizyonunda.
He. Ya çok kötü işte, girdiniz gördünüz bak.
Aynen.
El arabalar %50 küçüldü.
Küçüldü mü?
%50 arabayla gelmiyorlar. Bak 1, 2, 5 tane poşet alıp çıkıyorlar. Nasıl olacak bu? Şöyle göster madem.
Aynen.
Şöyle bir göster bak.
Senin fiyatlar en pahalı olan ne var? Tezgahta en pahalı ne var?
Pahalıları koymuyoruz zaten.
Bulamıyor musun?
Fındığı içi çok pahalı koymuyoruz. Adem, fıstık, badem içi. Bunlar hep pahalı pahalı koymuyoruz. Şuraya baksana sen, şuraya çek.
Peki senin tezgahta en çok hangisi satılıyor?
Vallahi zaten vatandaş ne istiyorsa onu getiriyor. Satılacak vatandaşın ihtiyacı. Baksana bakliyat var. Şey var. Pastalar var.
Pirinç ne kadar?
Pirinç 50 lira var. 80 lira var. Baldo var 100 lira.
Anladım. Fasulye?
Fasulye dermison 100 lira. Nohut 120. Karagöz börülce 120.
Anladım. Allah iş karşılığı versin abicim.
Cümle.
Kolay gelsin.
Size de kolay gelsin efendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ablacığım pazar nasıl?
Sağ ol, güzel.
<laughs> Fiyatlar nasıl?
Vallahi daha yeni çıktık gülüm, bilmiyorum.
Kaç parayla çıktın bugün pazara?
Efendim?
Kaç parayla çıktınız bugün?
Gelinde para. <laughs> Kaç para çekti? Yeni çekti de tam bilmiyorum.
Biz iki ev masrafı görüyoruz. 2000 lira çektik.
İyi hadi bakalım. Kolay gelsin, iyi pazarlar.
Sağ olun.
Merhaba ablacığım, kolay gelsin. Pazar nasıl?
Yazdı he?
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar çok güzel, bir normal.
İnsanlar alışveriş yapıyor mu?
Yapıyorum. Bak hem bunları satıyorum hem alışveriş yapıyorum. Normal.
Kaç para eriğin kilosu?
Eriğin kilosu 200 lira.
Domates?
Domates 30 lira, ısırgan 20 lira. Marul 20 lira. Uygun her şey.
Talep var mı?
He?
Talep var mı?
Var, talep var.
İyi hadi bakalım, kolay gelsin.
Hadi görüşürüz, iyi günler.
Merhaba abicim.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor pazar?
Pazarlar çok güzel. Paran varsa çok iyi pazarlar.
Fiyatlardan memnun musun?
İyi, memnun olmayacak ne olacak?
Neler aldın bugün?
Ben mi? Elma aldım, portakal aldım. Ondan kere bu neymiş o? <laughs> Farkın değil. Salatalık aldım.
Salatalık. İyi hadi bakalım, kolay gelsin.
Oldu, hadi sağ ol. Hadi iyi günler. Teşekkür ederim.
Çalışıyorum. İyi hadi kolay gelsin. Tamam, kolay gelsin. Ablacığım kolay gelsin. Pazar nasıl gidiyor?
Ne bileyim ben.
Fiyatlar nasıl? Vatandaşın talebi?
Çok ucuz, çok ucuz fiyatlar.
Talep nasıl? Talep alış var mı? İnsanlar alıyor mu? Almıyor mu? Patlıcan ne kadar?
Patlıcan 20 lira.
Domates?
20.
Başka biber ne kadar?
Biber 40 lira, 30 lira.
Değişiyor değil mi parasına göre? Satışlardan memnun musun?
Almıyorlar.
Almıyorlar mı? <laughs> İyi hadi kolay gelsin. Merhabalar. Pazardan memnun musunuz?
Evet.
Fiyatlar nasıl?
Normal yani, çok ucuz değil. Çok da pahalı değil.
Neler aldınız bugün?
Daha patates ve salatalık alabildik.
Peki kaç parayla çıktınız bugün?
Yani şu an için 600 lira parayla çıktık.
Yeter mi sizce 600?
Yetmiyor. Birebir hepsini yani her şeyi alamıyorsunuz ama acil ihtiyaçlarınız en azından temel domates, salatalık onları.
Peki en pahalı bulduğunuz ürün hangisi?
Ya genelde meyve tarzları. Çocukların en çok iştahını çeken meyve. Meyveler çok pahalı. Yani siz düşünün ki bir erik 200 lira.
200 lira eriğe, yani yarım kilo erik alacaksın. 3 tane çocuk ne kadar yetecek? Meyveler çok pahalı. Sebzeler zaten gördüğünüz gibi bezelye 60 lira. Zaten alsan içini çıkarsan yarım kilo gelmiyor. Şükür halimize. Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin, iyi pazarlar.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Nasıl pazar?
Bismillah.
Pazardan memnun musunuz?
İyilik ya işte.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar bağlı.
Neler almayı düşünüyorsunuz bugün?
Vallahi hiçbir şey almadan gideceğim.
Anladım, hadi kolay gelsin. Ay, pardon.
Merhaba.
Abla nasıl pazar?
Vallahi geçen haftayla bu hafta uygun.
Neler almayı düşünüyorsun?
Ne lazım su alınıyor güzelim. Evin eksiği bitmiyor ki.
Kaç parayla çıktın peki pazara?
Pazara, evdeki hesap pazara uymuyor. Pazardaki hesap eve uymuyor. 2 milyardan çıkıyorsun ama yetmiyor.
Evet. Peki en pahalı ne var pazarda?
Çilek var. Elma.
Sen en pahalı ne aldın? Çilek mi aldın?
Hiçbir şey alamadım bak. 2 kilo elma aldım. Dereotu maydanoz aldım. Daha yeni çıktım daha.
İyi hadi bakalım, iyi pazarlar, kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Gel.
Abicim kolay gelsin. Nasıl gidiyor pazar?
İyi ya.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar şu anda uygun. 10 lira salatalık mesela. Eskisi gibi pahalılık yok.
Peki vatandaşın talebi arttı mı?
Vallahi talep artmadı. Fiyatlar düştüğünden beri talep artmadı. Tam tersi oldu.
Neden öyle oldu?
Çekmiyor pazar. Bu salatalık 50 lirayken çekiyordu. Şimdi 10 lira çekmiyor. Satılmıyor. Nedenini ben de bilmiyorum.
Neler var tezgahta?
Sebze ürünlerin hepsi var. Salatalık var, domates var, fasulye var, bezelye var. Yani yaz mahsulleri hepsi var şu anda.
Fiyat olarak bana sayabilir misin?
Nasıl?
Salatalık 10 lira, domates mesela.
35 lira domates, 30 lira. Biber 40 lira 50 lira arası, patlıcan 20 lira, kabak 20 lira, salatalık 10 lira, bezelye 50 lira, fasulye 50 lira.
Anladım abicim. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler. Kolay gelsin abicim. Pazar nasıl gidiyor?
Tabii. Ne?
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar normal.
Neler aldın bugün?
Hı?
Neler aldın bugün?
Sen şu sebzeler aldım.
En pahalı ne var peki pazarda?
O tam gezemedim ama.
İyi hadi madem hadi. İyi pazarlar, kolay gelsin. Heh, gel. Nasıl gidiyor abi pazar?
Abi benden konuşma.
Ama zaten az kalmış ya, satmışsın ürünleri.
Güzel gidiyor, güzel.
Güzel. Neler var tezgahta?
Soğan, pazı, çilek.
Kaç para fiyatlar?
Fiyatlar 20 lira soğan, pazılar 15, çilek 100 lira.
Vatandaşın talebi nasıl? Güzel mi?
İyi, vatandaş alıyor, sıkıntı yok.
İyi hadi bakalım. Allah iş karşılığı versin. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ablam kolay gelsin. Nasıl gidiyor pazar?
İdare eder.
Neler var tezgahta?
Yeşillik var.
Ne onlar?
Dereotumuz var, maydanozumuz var. Roka, pazı, Arap saçımız. Biz kışı çıkarmadık daha kısacası.
Evet güzel. Sende kış sebzeleri var.
Evet.
Fiyatlar nasıl peki?
Fiyatlar vallahi düşük.
Kaç para? Bana sayabilir misin?
Bak yeşilliğimiz 10 lira mesela. Ispanak 20 lira. Bir pancar var pahalı olan 40 lira.
Peki vatandaş alıyor mu?
Vatandaş zor alıyor. 10 liraya bile yeşile pahalı diyor.
Anladım. İyi hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Hayırlı işler abicim, kolay gelsin. Nasıl gidiyor pazar?
İyiyim. Esas pazarcı burada. Ben yardımcıyım.
Öyle mi? Ablacığım nasıl gidiyor pazar?
Evet.
İyi, Allah bereket versin kızım.
Neler var tezgahta?
Vallahi kabağım vardı, onlar bitti kızım. Başka ne vardı? Taze soğanım vardı, kıvırcık marul vardı. Şimdi bir marulum kaldı.
Marul mu var? Ne kadar marul?
20.
Peki insanlar nasıl alıyor mu?
Alıyorlar.
İyi, hadi Aynen.
Durumu iyi olan alıyor.
İyi hadi kolay gelsin.
20 kızım.
Sağ olun. Size de kolay gelsin. Ablacığım kolay gelsin. Nasıl gidiyor pazar?
Çok güzel.
Neler var tezgahta?
Her şey var. Çekme kız.
Çekelim beni.
Hayır.
Neden? Fiyatlar.
Normal.
İyi hadi. Tamam, kolay gelsin. Gel. Abicim hayırlı işler, kolay gelsin. Allah bereket versin. Nasıl gidiyor pazar? Hadi.
Ne kadar? Kivi ne kadar?
Neler var tezgahta say bakalım.
Elma var, muz var, kavun var. Avokado
Yok yok tezgahta her şey var maşallah.
Var, çilek var,
çilek var, erik var.
Peki fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uygun abla bizde.
Elma kaç para?
60 lira abla.
Muz?
100 lira.
Peki satışlar nasıl gidiyor?
Normal, güzel.
Vatandaş alıyor mu?
Alıyor alıyor.
İyi hadi bakalım kolay gelsin çocuklar. Ablacığım nasıl gidiyor pazar?
Vallahi cep yakıyor.
Neler aldın?
Neler aldım? Ispanak. Meyve almadım. Kayınpederim meyvacı o koyuverdi. Patates, soğan, patlıcan yarım kilo. Cep yakıyor.
Kaç parayla çıktın pazara?
Vallahi 500'e çıktım. 100 lira 110 lira param kaldı.
En pahalı ne var sence pazarda?
Vallahi ne var? Çilek, patates falan o iyi, ideal. Başka yok. Fasulye.
Öyle mi? Ne kadar fasulye?
Fasulye 180, 100 arası değişiyor.
Anladım. İyi bakalım. Hadi iyi pazarlar. Fıstık görüşürüz.
Haberle.
Abicim kolay gelsin. Nasıl gidiyor pazar?
10 numara 5 yıldız.
Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar gayet ucuz.
Peki tezgahta neler var?
Neler var? Domates, salatalık, fasulye, biber, patlıcan hepsi var.
Kabak var. Kabak ne kadar?
Kabak 40 lira.
Vatandaşın alışı nasıl?
Vatandaşın alışı bedava.
İyi değil mi?
Vatandaş bu parayı almazsa bir daha hiç almasın.
Peki bu fiyatlar artar mı? Ya da düşer mi?
Valla bolluk, Türkiye'nin cenneti Aydın. Aydın'da cennette yaşıyoruz. Bu fiyatlar düşer.
Öyle mi?
Çıkmaz.
Sen memnunsun değil mi pazardan?
Ben memnun değilim aslında. Vatandaş memnun. Ben satıcı olarak memnun değilim.
İyi hadi bakalım. Ablacığım kolay gelsin.
Hadi sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ ol. Abim kolay gelsin.
Hoş geldin. Tamam, yeterli ustam bu kadar.
Nasıl gidiyor pazar?
Vallahi bugün hareketle şaşırdım. İncirliova halkı uyanmış.
Fiyatlar düşmüş mü biraz?
Fiyatlar düşük duruyor. Geçen hafta daha da düşüktü. İnsan yoktu.
Öyle mi?
Bu hafta millet tatilden vazgeçti.
Peki
Abi 56-55 ver yeter.
tezgahta neler var?
Vallahi benim tezgahımda bugün yaz sezonundan barbunyasından tut patlıcan salatalığa kadar her çeşitimiz var. 5 çeşit domatesimiz var. Kahvaltılık, yemeklik en lezzetlileri bizde.
Fiyatlar nasıl fiyatlar?
Fiyatlarımız uygun. Şimdi şöyle bir arı domatesimiz. Şimdi Antalya'nın malları var. Çıkma artık dediğimiz. 10-15 lira hani normal yemeklik. Bunlar kahvaltılık domatesimiz. Şöyle göstereyim. Bunun tezgah fiyatı şu an 40 lira. Çok alana 3 kilo 100 liraya kadar da veriyoruz. Fiyatlarımız çok uygun yani.
Talepten memnun musun?
Şu an için memnunuz.
İyi hadi bakalım.
60-50 yaparız.
Kolay gelsin abi.
Her hafta bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin.
Ablam kolay gelsin. Nasıl gidiyor pazar?
Çok güzel gidiyor. Böyle olursa daha güzel gidecek.
Neler var tezgahta?
Benim işte bunlar yumurta, kuru yiyecek.
İyi hadi.
Başka bir şey yok.
Vatandaş alıyor mu? Vatandaşın alımı var mı?
Zor. Zor. Daha bir go yumurtayı satmadım.
Fiyatlar aslında iyi aslında fiyatlar. Vatandaş nerede? Neden almıyor?
Neyin alacak hani para?
Yok mu?
Bende para yok ki, onlarda para olsun.
Öyle mi? İyi hadi bakalım. Kolay gelsin ablacığım.
Nasıl? Millette para olursa alacak, olması yok.
Hayırlı işler abicim, kolay gelsin. Pazar nasıl gidiyor?
Süper.
Neler var?
Her şey var.
Bana saysana bir. Tezgahta neler var?
Kiraz, erik, kayısı, şeftali, nektari, armut, kavun, karpuz, mantar.
Fiyat olarak sayar mısın bana?
Yeni dünya. Fiyatlar çok güzel.
Vatandaşın talebi nasıl? Alım var mı?
Maalesef yok.
<laughs> Neden yok?
Yok. Ekonomik durumlardan dolayı.
Evet. Peki tezgahta en pahalı ürün hangisi?
En pahalı ürün kiraz.
Kaç para?
500.
Maşallah. Ama galiba ben ilk defa Evet, seni ilk tezgahta sende gördüm.
Yeni çıkıyor. Evet, doğrudur.
Sen ilk sen mi getirdin şimdi?
Evet, elit manav olarak ilk biz getiriyoruz.
Anladım. Fiyat ne zaman normale döner?
Bu sene biraz zor.
Zor mu?
Zor.
Allah herkesin yardımcısı olsun. Hadi bakalım, kolay gelsin. Kolay gelsin. Sezonun ilk eriği İncirliova pazarında. 500 ama sezonun ilk kirazı.
Hiç kiraz görmediğimde bu yıl.
Emin Bey'e götürdüm.
Oh, hadi kolay gelsin. Abicim nasıl fiyatlar? Alım gücü?
Fiyatlar çok iyi.
Neler aldın bugün?
Her şeyi aldım.
Kaç parayla çıktın pazara?
Vallahi hesaplamadım.
Tamam, teşekkürler.
Yalnız fiyatlar çok uygun.
Teşekkürler. Tamam, hadi.
Bak çileğe bak.
Nasıl gidiyor pazar?
10 numara.
Fiyatlar nasıl?
Pahalı.
İnsanların alım gücü nasıl?
Sıfır. Sabahtan yani çok çok hani az insan alışveriş yapıyor. İnsanlarda para yok.
Peki ne kadar çileğin fiyatı?
Örneğin 100 lira.
Geçen hafta kaç paraydı?
Aynı 100 lira.
Bu fiyat değişir mi?
Ama şöyle bir şey. 100 lira ama alırken yine ben mesela bugün 5 lira arttırdılar. Şimdi ben bunu yansıtsam insanlar almıyor.
Anladım. Başka neler var?
Yeni Dünya var, erik var.
Onların fiyatları nasıl?
Yeni Dünya 75, erik 50 yarım kilosu.
Anladım. Bu fiyatlar peki değişir mi sence?
Daha yükseldi. Bak bugün daha yükseldi. Örneğin benim çileği aldığım benim kendi arkadaşım olduğu için bana yükselmiş. Şu an toptan 80-90 lira. Daha düşten daha da yükseliyor.
Anladım.
Öyle yani.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Kolay gelsin.
Hayır hayır.
Ablacığım fiyatlar nasıl? Pazar nasıl?
Çok güzel.
Alışveriş nasıl gidiyor?
<laughs> Gidiyor, iyi gidiyor.
Neler aldın?
Daha almadım, daha yeni başlıyorum.
Tamam, kaç parayla çıktın pazara?
1000 liraya çıkıyorum.
Pazar pahalı değil, ucuz.
Alır mısın ihtiyaçlarını?
Daha alamadım, daha başlamadım.
İyi hadi bakalım, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Abicim sende nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Neler var tezgahta?
Tezgahta var, hepsi var. Portakal, elma, patates, soğan.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uygun, sağ ol.
Elma ne kadar?
He?
Elmayı soruyorum, cevap vermiyor.
Elma mı? Elma 60 60.
Portakal?
60. Ne oldu? He? Hayda, gördün mü? Pahalı da iyi gidiyorlar.
Evet. Abicim portakal kaç para şu an?
Portakal 45.
Limon?
Bırak gari onlar, sen boş ver ya.
İyi hadi kolay gelsin. Hadi iyi pazarlar.
Ya çok güzel dedik ama bu adam satıcı, köyünde alıcı var. Memnun mu fiyattan?
Evet, memnun musun fiyattan?
Fiyattan memnun değiliz. Biz nereye kadar böyle gidelim?
Kaç parayla çıktın bugün pazara?
Pazar gidilecek gibi değil pazar ya.
Neler aldın?
Daha başlamadık. Hemen bir iki bir şey alacağız, geri kaçacağız. Hayat pahalılığından.
İyi, hadi bakalım. Kolay gelsin hepinize.
Ya,
Pahalı mı şimdi hayat pahalı mı?
Satana göre ucuz, alana göre pahalı. İyi.
50 lira var, 30 lira var.